Merhabalar, sizinle taş tozundan hangi ürünler yapabileceğimizi, silikon kalıptan nasıl çıkartacağımızı ve taş tozunun ayarını nasıl yapacağına dair küçük detaylar vereceğim. Öncelikle silikon kalıplarına ihtiyacımız var. Silikon kalıplarını nereden aldığıma dair açıklama kısmını sizinle paylaşacağım Instagram adresini. Ben en uygun ve en kaliteli şekilde orada buluyorum. Silikon kalıplarımızın içine taş tozunu sulandırıp koyduktan sonra donuyor ve bu şekilde silikon kalıbının şekline göre kalıplarımız çıkıyor. Kalıplarımızdan çıktıktan sonra da boyama işlemini yapıyoruz. Ben daha önceden resimle ilgilendiğim için böyle desenler de kendimce oluşturmaya çalıştım. Resimle ilgilenmeseniz bile zaten yapımı çok kolay. Öncelikle taş tozunu kalıbımızı nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum. Bir kaba mesela şöyle küçük bir kalıp kullanacaksak üç kaşık tepeleme, üç kaşık taş tozu koyuyorum. Hatta iki kaşık yeterli olacaktır. iki kaşık koyuyorum. Bunu zamanla yaptıkça kalıbınıza göre anlıyorsunuz. Her zaman elinizde küçük kalıplarda olsun. Fazla olursa diğer kalıbınızı kullanırsınız. iki kaşık taş tozu koyduğum için dört kaşık su koyuyorum. üç, dört ve bunu karıştırmaya başlıyorum. Taş tozu çok çabuk donan bir ürün. O yüzden hızlıca karıştırıp topaklanma olmadıktan sonra kalıbımıza dökebiliyoruz. Kıvamından zaten anlayabiliyorsunuz. Bu biraz sulu oldu. O yüzden ben birazcık daha alıyorum. Şu miktar daha aldım ve serpiştirerek koyuyorum, katıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kıvamı gayet güzel oldu. Ne sıvı ne katı bir şekilde. Daha sonrasında kalıbımıza bunu döküyorum. Zamanla yaptıkça ölçüyü bildiğinizden dolayı zaten ne kadar yeteceğini bilebiliyorsunuz. Şu şekilde dağıtıyorum ki ufak detaylara kadar girsin. Hafiften şöyle vuruyorum. Altındaki kabarcıklar, altında kabarcıklar kalmasın. Kalıbım tam güzel şekilde çıksın diye. Vurduktan sonra üste doğru kabarcıklar çıkıyor. O kabarcıkları ben kolonyayla ya da alkolle bir fıs alarak götürüyorum. Bu şekilde. Bunun donma süresi on on beş dakika sürecektir.
Sıcak havalarda daha çabuk kuruyor. Soğuk havalarda daha yavaş kuruyor. Şu an hava sıcak olduğu için birazdan kuruyacak ve bu şekil aslında ham şekilde bu şekil ortaya çıkmış olacak. Ben bunu kenara alıyorum. Yapılmış olanıyla devam edeceğim sizden zaman kazanmak için. Ürünümü kenara aldım. Yapılmış olanla sizinle başlayacağım. Şimdi şöyle, bu küçük olduğu için daha ince fırçalar kullanıyorum ben. İnce fırçalarda ben P P O'yu çok beğeniyorum. Tüyleri daha sağlam. Şu an elimdeki sıfır nokta beş en küçük olan, en ince olan. Şu an bunu kullanacağım. Ee, renklendirme olarak palmiyede yeşil, altına kahverengi elde edebiliriz. Akrilik boya kullanıyoruz bu arada. Akrilik boyalarda Art Deco kullanıyorum. Art Deco'nun temel renklerini alıp, koyu renklerini alıp beyazla karıştırarak, mesela beyazla kırmızıyı karıştırarak pembe elde ediyorum mesela. Ya da açık yeşil elde ediyorum. Sarıyla yeşille çok bir miktar sarıyla çok az yeşili birleştirerek fıstık yeşili mesela elde ediyorum. Mesela deneyelim, göstereyim size. Bir beyaz sıkıyorum. Biraz beyaz sıktım. Üstüne çok hafif yeşil sıkacağım. Yani çeşit çeşit renk almaktansa istediğim renkleri kendim elde etmeyi tercih ediyorum. Bakın şimdi açık yeşil elde edeceğim. Gördünüz mü? Açık yeşil elde etmiş oldum. Şimdi bu kenarda kalsın. Bu yeşili kullanırım. Ee, öncelikle palmiyemizi boyamaya başlayalım. Ben bu tarz bir fırça kullanmayı tercih ettim. E, akrilik boyalar genellikle e, sulandırılıp kullanılan bir ürün. Ama ben sulandırmıyorum çünkü e, boya kalitesi kalınlığı daha iyi olsun diye. Ürün boyarken boyanızı, akrilik boyanızı sulandırmamalısınız. Resim yaparken sulandırabilirsiniz. Ama ürün boyarken sulandırmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü boya kalitesi tutmuyor, olmuyor. Her yere vuruyorum.
Bakın hemen akrilik boyanın en güzel yanı hemen kuruyabiliyor olması. Şimdi üzerine yeşille hacim veriyorum. Bunda ince fırçamı kullanacağım. İnce fırçayla çok boya almışım. Ne kadar az boya olursa fırçanız o kadar ince olacaktır. Daha ince çalışacağım örneğine göre. Böyle renklendirme girdikçe daha gerçekçi bir hava veriyor. Ben bu Pepeo'nun fırçasını yirmi beş liraya aldım. Siz daha uyguna belki bulabilirsiniz. Acil almam gerekiyor olduğu için burada bir dükkandan aldım. İnternetteki fiyatına hiç bakmadım. Elimdeki sıfıra beş en incesi. Bu şekilde. Şimdi bir de kahverengi elde edelim. Bu sefer altını kahverengi yapacağım. Bu renklendirme, renk bulma işlemini Pinterest'ten e, renk skalası diye aratırsanız ya da internetten renk skalası diye aratırsanız bulabilirsiniz. Artık sürekli yaptığım için ben öğrendim. Şimdi yeşil ve kırmızı, yeşil ve kırmızıyı birleştirerek kahverengi elde edeceğim. Benim kahverengi boyam yok. O yüzden kendi elimdekilerle bulmaya çalışıyorum ve karıştırıyorum. Bakın nasıl kahverengi elde edeceğiz.
Biraz daha koyu kahverengi olmasını istersem lacivert de ekleyebilirim. Ben bu rengi beğendim. Benim için şu an ideal. Fırçamı yıkıyorum. Yıkadıktan sonra iyice kuruluyorum ve alt kısmını boyamaya başlayacağım. Bu renk de çok güzel. İlk eldiven giydim elim boya olmasın diye ama eldivenle çalışmak çok zor oluyor. Havada sıcak, elime yapışıyor. Şimdi şu ince küçük de yerlere ince fırçayla devam edeceğim. İnce fırçanızın olması bu yüzden çok iyi oluyor. Her noktaya girebiliyorsunuz. Tamam. Arkasını da boyayalım. Arkasına çok önem vermedim. Arkada kalıyor diye ama yine de bazı kişiler boyamıyorlar. Ama ben boyamayı tercih ediyorum. Evet. Şimdi birazcık da şuralara yeşil detayından girerek ahenk vereceğim. Zaten kalıpta da buralarda kendinden çizikler var. Çok ince çalışmak istiyorum orada. Tek bir renk yaptığınızda ürün güzel durmuyor. Farklı renkler, tonlamalar olduğunda daha gerçekçi duruyor. O yüzden farklı tonlamalar yapmanızı öneriyorum. Evet. Bir de şu kalıbımdan şu ürünü çıkarttım. Bu ürünle şöyle saksılar yapıyorum. Sukulent saksısı, yani şu saksılar sığıyor. Bunları da bu şekilde örneklerini göstereyim.
Bunların hepsini Pinterest'ten örnekler bularak yaptım. Yaz geliyor, böyle cıvıl cıvıl renkler çok güzel oluyor. Bakın videoyu çekene kadar kaç dakika oldu bilmiyorum. Birazcık dondu bile. Bakın. Taş tozunun en güzel yanı bu kadar çabuk kuruyabiliyor olması. Bunların sadece bu e, saksıların sadece verniklemesi kaldı. Sonrasında hepsini kenara kaldıracağım ve satışını yapacağım. Bakın bu şekilde mantar evim var. Bunların hepsi silikon kalıplar. Bunun silikon kalıbını on T L'ye falan almıştım. Saksılarınki daha pahalı oluyor ama bunlar çok ucuz. Şöyle on T L'ye falan alıyorsunuz bu benim aldığım yerdeki. Hepsinin linki açıklayacağım. Art Deco'nun da fiyatları çok iyi. Ben altılı rengini altmış liraya almıştım. Şu an galiba seksen lira falan ama uzun zaman gidiyor. Bunları alıyorsunuz ve birçok ürün çıkartabiliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok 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 sevinirim. Hoşça kalın.